Niğde'deki bir iş merkezinin altıncı katında korku dolu anlar vardı. dört yaşındaki çocuk kaşla göz arasında korkuluktaki boşluktan geçti ve atladı. Çocuğu ölümden güvenlik filesi kurtardı. O anlarda kameralar da kayıttaydı.
Altıncı kattan düşüyordu, çocuğun hayatını güvenlik filesi kurtardı. Yer Niğde'deki bir iş merkezi. Bir kadın cep telefonuyla konuşuyordu, dört yaşındaki çocuğuysa yanında oyun oynuyordu. Çocuk annesinin görüş açısında değildi. Korkuluğa çıktı ve birden atladı. Olan biteni son anda fark eden kadın evladını tutmaya çalışsa da başaramadı. İş güvenliği çalışması nedeniyle boşluğa file gerilmişti. Çocuk işte o file sayesinde hayata tutundu. Çocuk filenin üzerinde yatıyordu. Hala düşme riski vardı. Annenin yardım çığlığını duyan görevli diğer tarafa geçip çocuğu kurtardı. Yaşananların ardından herkes derin bir nefes aldı.